Kalp hastalıkları maalesef ki bütün dünyada ölüm sebepleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Kalp sağlığımızı korumak aslında bizim elimizde. Daha az şeker tüketerek, kan yağlarımızı kontrol altında bulundurarak, tansiyonumuzu düşük tutarak, egzersizi, sporu yaşantımıza katarak sağlıklı bir vücuda ve kalbe sahip olabiliriz. Bütün vücudumuzun ve hayatımızın yaşama enerjisi kalp sağlığımıza bağlıdır.
Bugün Dünya Kalp Günü. Kalbimiz vücudumuzun en önemli organıdır. Çünkü kalbimiz durduğunda yaşamımız biter. Dolayısıyla kalbimize iyi bakmamız lazım. Çünkü içinde sevdiklerimiz var. Kalbimizdeki damarları tıkayan risk faktörlerimiz şeker hastalığı, yüksek tansiyon, sigara ve kolesterol gibi bizim değiştirebildiğimiz risk faktörleri vardır. Dolayısıyla bunlardan ne kadar uzak durursak o kadar kalbimizi sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam ederiz.
Kalp damar hastalıkları büyük oranda önlenebilir hastalıkların başında gelir. Kalbinize iyi bakın.
Dünya Sağlık Örgütü'nün geçen yıl açıkladığı rakamlara göre her yıl dünyada 17 milyon kişi kalp ve damar hastalıklarına bağlı olarak yaşamını yitiriyor. Yine aynı verilere göre bu sayıların giderek artacağı ve 2030 yılında 22 milyon kişiye ulaşacağı tahmin ediliyor. Kalbinize iyi bakın, içinde sevdikleriniz var.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ülkemizdeki ölümlerin %40'ı kardiyovasküler hastalıklarından, yani kalp ve damar hastalıklarından kaynaklanmaktadır. Bunu önlemenin yolu sigara kullanmamak, düzenli egzersiz yapmak ve şeker ve tansiyon değerlerimizi düzenli takip etmektir. Kalbiniz sizin için çalışıyor, ona sahip çıkalım.